Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz bugün neler yaşayabilirsiniz, bunları öğreneceğiz. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda şifa enerjisini arttırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım, bu videoyu beğenip yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz yedinci seviyeden var olan her şeyin yaratıcısının partneriniz tarafından, partner tarafından sevilme hissini bilmek ister misiniz? Perspektifini bilmek, anlamak ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren yüklemesi yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde kafasının karışık olduğu bir gün olacak aklınızdaki kişinin. Kendini yalnız hissettiği bir süreç de olabilir. Yalnız kalmaya ihtiyaç duyduğu ve e, iletişime geçmek, başkalarıyla iletişimde olmak istemediği bir gün de olabilir aklınızdaki kişi için. Ama genel manada yalnız olduğu bir sürecin içerisinde olacak. Evrensel enerji kartı, çekicilik, sevimlilik, cazibe, maddi açıdan şans, hayatın keyfini çıkarma, varlık ile sınanarak, aşırı bağımlılıktan kaçarak normal yaşamaya çalışmak, zira bağımlılık yaşanırsa elindekileri kaybetmek dedi. Bugünün enerjisine aslında aklınızdaki kişinin maddi olarak sıkıntıları olmayabilir ama ruhsal olarak kendini iyi hissetmediği bir süreçte diyebiliriz. E, bu noktada e, ne kadar maddiyatı halletmiş olsa da ya da hayatında işi vesaire düzgün olsa da, iyi gidiyor olsa da e, sevginin ya da istediği o duygusal o boşluğu tamamlayamamaktan kaynaklı kendini kötü hissettiği, mutsuz hissettiği bir gün içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ağacın ruhu olarak geliyor. Kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor. İlişkiler, hayat, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor dedi. Şimdi burada e, daha çok kökleriyle ilgili bazı şeyleri tanımlamaya çalıştığı, halletmeye çalıştığı bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz. Bu aile de olabilir ya da ailenin dışında da aile olmak istediği, kendini güvende hissetmek istediği, daha köklü durumların içerisinde olmak istediği bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. E, ciddi kafası karışık ama neyi nasıl yapacağını bilmeyen enerjilerde. Bazen e, bazı insanlar vardır ya, derdini anlatır ama karşısındaki kişi der ki ya her şeyin var işte, işin var, şuyun var, buyun var, yani neden mutsuzsun derler. Ama bilmezler ki o kişinin içerisinde öyle bir boşluk vardır ki duygusal olarak tamamlanmasını beklediği, e, aslında kendisinin tamamlaması gereken ama hep başkalarının tamamlaması gerektiğini düşündüğü Bu yüzden de tamamlanamayan o boşluk, o boşluk onu e, şu anın enerjisini birazcık sarıp sarmalamış, kafasını karıştırdığı e, bir süreç enerji yaratmış bugünün enerjisinde. Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak eğer, ikilemleri çok fazla diyebiliriz. Kafa karışıklığı zaten gelmişti. E, ama burada yakın geçmişte de ciddi şekilde ikilemleri olan biri olarak geliyor. E, ne kararı vereceğini bilemeyen, hangi kararı verirse mutlu olamayacağını ya da yanlış karar vereceğini düşünen enerjilerde geliyor. Aslında kendini toparlayıp o mutlu, huzurlu enerjilere geçmek istiyor. Hayattan keyif aldığı enerjilere geçmek istiyor ama e, şu an ciddi şekilde dengeye gelmek istediği bir süreçte. E, bugün enerjisine bir haber almış olabilir ya da yakın geçmişte bir çok yakın bir süre içerisinde bazı haberler almış olabilir ya da bazı şeylere uyanmış olabilir aklınızdaki kişi. Özellikle kendine liman kartı geldiği için e, güvende hissetmeyen enerjilerde diyebiliriz. Nasıl? Ya hayatında belki ailesi var, etrafında birçok insan var, belki arkadaşları var. Yani e, çok kalabalık bir arkadaş grubu var. Belki sürekli insanlarla beraber olduğunu, hiç yalnız olmadığını düşünüyorsunuz ama e, ya da uzaktan bakıldığında böyle görülüyor ama çok ciddi bir yalnızlık ve boşluk, güvensizlik içerisinde. E, bu onun ciddi şekilde dengesini bozan bir enerji yaratıyor. Bunun sebebi ne dediğimizde e, yine aynı şekilde ikilemler. E, ama yakın geçmişte bazı kararlar alması gereken süreçlerden geçmiş aklınızdaki kişi. E, bu ikilemlere aslında son vermek istediği bir süreç oluşmuş. Kılıç ikilisi bize güvenin kuşkuyla zehirlenmesinden bahseder aslında. E, sistem kişiye der ki karar vereceksin ve bu kararı aslında hislerinle vermelisin. Görerek ya da yaşadığın e, diğer şeylerle, etrafındaki kişilerin seni yönlendirmesiyle değil, gözün kapalı bir şekilde sen hislerinle karar vermelisin bu duruma. Böyle bir durumun içerisinden geçti, güveninin sarsıldığı bir süreçten geçmiş. Ee, ama bu noktada şöyle söyleyebilirim. Çok kadersel bir durumun içerisinde kalmış aklınızdaki kişi. Utanç kartıyla beraber. Utanç kartında der ki kırmızı bir güneş doğdu, koşmaya başladı atlar. Ee, bu noktada şöyle, ortaya çıkmasını hiç istemediği, e, yaptığı yanlışın ortaya çıkmasını istemediği, insanların bilmesini istemediği bazı şeylerin e, ortaya çıkmasıyla e, ciddi sıkıntılı bir sürece girmiş olabilir aklınızdaki kişi. Bu noktada sanki bu karar da bununla ilgili olabilir. Yani vereceği kararla, alacağı kararla beraber ya o utanç duyduğu şeyle yüzleşecekti ya da Üzerini kapatarak e, yoluna devam edecekti. Ama kader sanki burada devreye girdi ve e, girmiş ve burada o utanç duyduğu şeyle yüzleşmek zorunda kalmış olabilir. Ya da yüzleşmeyip bunun ortaya çıkmaması adına farklı şeyler yaptıysa bunun utancını da daha da e, yani o utanç durumu daha da katlayarak şu anki huzursuzluk enerjisine gelmiş olabilir. İki durum olarak söyleyebiliriz. Yakın gelecekte bu durum neler yaratır, neler getirecek dediğimizde Tılsım Kralı, insanlar ve ihanet kartı geldi. E, sandık destesinin çok böyle şey hissettiriyor bana. Bu deste çok güzel bir destedir. E, keşke tasarlayanı hatırlayabilseydim. Aynı şekilde e, bu deste de aynı tasarımcıya ait, aynı kişiye ait. Çok güzel desteler. Şimdi altlarındaki bilgiler o kadar böyle şey ki insanlarda çok az e, yan yanalar, üst üste ve alt alta farklılar. İhanette de der ki yer yarılmadı, gök kapanmadı, fırtına çıkmadı, bir yaprak düştü ağaçtan. Tılsım Kralı bize güvenilir ilişkilerden, güvenden, kendini güvende hissetmekten bahseder. Yakın gelecekte yine insanlarla e, yüzleşeceği bir süreç olacak ve aslında Tılsım Kralı'na dönüşebilmesi ya da Tılsım Kraliçesi'ne dönüşebilmesi adına bunları yaşaması gerekiyor. İnsanlarla, güvenle, ihanetle ilgili vermesi gereken bir sınav var. Ve şu an e, aklınızdaki kişi bu sınavdan, bu yüzleşmeden kaçıyor diyebiliriz. Her kaçtığı durumda onun karşısına daha da sıkıntılı bir süreç olarak geliyor. Burada şuna bakacağım, soracağım. Hatta Katina kolay da Katina destesiyle soralım. Bu durumun size etkisi ne olacak? Yaşadığı şu anki bu e, enerji durumunun size etkisi ne? Evet. Şimdi size etkisi ne olacak dediğimizde şöyle söyleyebilirim. Ee, çok böyle kurnazca davranmak istediği bir süreçte olacak. Zeki olan bir aklınızdaki kişi ama burada biraz e, kontrollü davranmaya gittiği bir süreç olacak. Nasıl? Çok zeki ama içten pazarlıklı davrandığı, attığı her adımı e, ciddi şekilde değerlendirdiği, düşündüğü ve planladığını söyleyebilirim, planlayacağını. Yatağan ve yılan kartı geldi. Dastar'la beraber. Ee, şimdi normalde kartların düz ters anlamlarına bakmıyorum. Ee, çünkü içeriğinde benim kartlarımın kodlaması da bu şekilde. İçerinde de zaten negatif anlamı olan, pozitif anlamı olan kartlar var. Gelmesi gereken enerji her şekilde geliyor zaten. Ama burada şu dikkatimi çok fazla çekti. Ee, karşı karşıya Eprad ve Dastar olarak geldi. Ee, Dastar eşten bahseder bize.
Şimdi bu noktada şöyle söyleyebilirim. Cinsiyet olarak düşünmeyin bu durumu, e, gelen kişileri. E, burada karşı karşıya kaldığınız bir süreç olacak. Hala da yani şu an böyle bir enerjideyseniz bu devam edecek diyebilirim. Aranızda biraz kavganın, gürültünün olduğu, e, soğuk enerjilerin olduğu, birbirinize kırıcı kelimeler kullandığınız, yaralamak istediğiniz bir süreçten geçilecek diyebilirim. Bir süredir bunu yaşıyor olabilirsiniz zaten ama e, burada sanki o denge kuramama durumu, başka şeylere öfke durumu size yansıyacak olarak geliyor. Burada biraz daha böyle sakin kalmaya, enerjinizi böyle sakin tutmaya çalışmanızda fayda olabilir bazılarınız için. Evet, aklınızdaki kişinin hayatında bugün bu enerjiler aktif olacak. Sizin enerjinizde neler var? Sizin hayatınızda bugün neler olabilir? Bunlara bakalım hemen. Kaçış. Gurur kartı geldi. Evrensel enerji kartı, çevrenin etkisine açık olmak, empati, şefkat, duyarlılık, sorumluluktan kaçmak, hayal dünyasında yaşamak. Kaçmak, çok kaçmak geldi. Bataklığın ruhu olarak geliyorsunuz. Hatalardan ders almadıkça daha da dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni daha da içine çekiyor dedi ve gurur kartıyla. Kendini üstün görme, kibir ve büyüklenme. Şimdi bugünün enerjisinde bazı gerçeklerle yüzleşmek istemiyor olabilirsiniz. Bazı şeyleri istediğiniz gibi görme eğiliminde olabilirsiniz. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle bazen şöyle deriz, ya ben ego yapmam, ben kimseyi kendimden üstün, gör, üstün ya da altta görmem deriz ama yaparız. Farkında olmadan yaparız, bilinçsizce yaparız, bilinçaltının bizi yönlendirmesiyle yaparız. Bugün biraz davranışlarınızı, yaşadığınız şeyleri, mesela karşınıza gelen bir olay, hiçbir alakanızın olmadığı. Örneğin yolda gidiyorsunuz, karşınızdan biri geliyor ve işte yanındakiyle bir konuşmasını, yanınızdan geçerken konuşmasını duyuyorsunuz. Ve orada diyorsunuz ki işte ya bak nasıl konuşuyor. Mesela kötü bir kelime kullandı. İşte e, hiç yakışıyor mu, neden böyle bir şey konuşuyor diye kendi kendinize bunu söylediniz. Ya da mesela ben önceden çok <laughs> yapardım. Bazen hala yapıyorum ama e, mesela anne ve çocuk geçiyor. E, orada çocuklara karşı böyle bir hassasiyetten kaynaklı. İşte anne çocuğa kötü davranıyorsa eğer e, hemen şuna geçiyorum. Neden böyle davranıyor? Yani onun çocuğunun olmuş olması ona kötü davranmasına hak e, getirmiyor. Yani ona kötü davranamaz e, şeyinde ve çok ciddi şekilde kendimi zor böyle tutan, e, karışmamak adına zorlayan enerjilerde oluyorum. Daha önceden daha çok yapıyordum bunu ama artık aslında bunun böyle olmadığını, yargılama yapmamamız gerektiğini, Özellikle yargılama sizin sisteme bir anlaşma imzalamanız. Bak ben daha güzelini yaparım. Hadi bir anlaşma yapalım, bana aynı zorlukları yaşat demek. Ee, karşınızdaki kişinin ne yaşadığını bilemezsiniz. Hangi enerjilerde olduğunu bilemezsiniz. Hangi sınavlardan geçtiğini bilemezsiniz. Ee, o noktada şahit olduğunuz şeylere, yani gördüğünüz şeylere daha doğrusu yargılamadan, içine girmeden sadece şahitlik etmeniz gerekiyor. Yani orada gördüğünüz, orada en fazla e, kendinize sormanız gereken, şimdi benim buradan görmem gereken ne? Demek ki mesela çocuğuma daha e, sakin davranmaya çalışmalıyım mesela. Ya da e, işte çocuğun oradaki ihtiyacının ne olduğunu anlamalıyım. Acaba ben de kendi çocuğumda bunu algılayabiliyor muyum gibi. Kendinizle ilgili bazı şeyler sorgulayabilirsiniz yargılamadan. Yargılamaya girdiğinizde orası, yani evrensel yasalara ters düşmüş oluyorsunuz ve karşılığını alıyorsunuz. Demek istediğim, çok uzattım. <laughs> Şimdi demek istediğim, bu şekilde bir durum yaşıyor olabilirsiniz. İlla bu şey değil, çok kibirlisiniz, çok gururlusunuz, işte kendinizi üstün görüyorsunuz gibi değil ama farkında olmadan bazı şeyleri yapıyor olabilirsiniz. Bunlara odaklanmanızda fayda var. Ee, belki de bunları e, mesela işte adım atmıyorum çünkü işte benim gururumu çok kırdı diyorsunuz. Ama oradaki adım atmama belki de sizin e, o ilişkinin devam etmesini istememeden kaynaklı. Yani bilinçaltında diyor ki sen yalnız kalmalısın, sen bu ilişkiyi devam ettirmemelisin diyor mesela. Bilinçaltında beraberliklerle ilgili olumsuz bir kodlama var diyelim. Bundan kaçabilmek adına sistem e, ya da bilinçaltınız daha doğrusu size diyor ki e, hayır ben çok benim çok gururumu kırdı, ben ona adım atmam diyor mesela. Bazı şeyleri görmekten kaçtığınız için e, kaçmayı gururla karıştırıyor olabilirsiniz. Bu noktalara dikkat etmeniz gerekir. Herkes için aynı şey geçerli değil. Ee, burada belki de çok fazla gurur yapan, sizi etkileyen kişilerden kaçtığınız bir günde olabilir enerji olarak. Şimdi ama e, hatalarınızdan ders almadığınız, özellikle bugün bunun üzerine gitmeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Diyor ki e, hatalarından ders almazsan, ne, neyi neden yaptığını e, anlamazsan eğer aynı hataları yapmaya devam edeceksin ve burada asıl kurtulmak için yapman gereken şeyi yapmadığın için daha da çok dibe çökeceksin. O yüzden bu noktada dikkat etmenizde fayda var. Ayrıntılı olarak bakarsak iki kaçış, kaçış bir daha geldi. Bir şeylerden kaçıyorsunuz. Ee, belki yüzleşmekten kaçıyorsunuz. Belki kendinizden kaçıyorsunuz. Zaten bir şeylerden kaçmak ister olay olsun, ister başka insanlar, kişinin kendi özünden, ruhundan kaçmaktır. Ee, kaçmayın. <laughs> Yüzleşin. İmparatoriçe kaçış ve Yosma kartı geldi. Ee, Yosma da der ki şalını arkaya attı. Şal ve güneş o kısacık anda Raksa başladı. Suçu raksa meftunluk. Kaçışta kendinden kaçtı, kaçan kendinden kaçtı. Şimdi en net bir şekilde söyleyebileceğim şey şu. İster kadın olun ister erkek olun hiç fark etmiyor. Ee, İmparatoriçe yani bir şeyleri üretmek, ortaya çıkarmak, e, yeni başlangıçlar yapmak, bolluğu, bereketi yaşamak, e, iş hayatınızda üretkenlik, aile hayatınızda üretkenlik, pozitifte e, çalışmak, pozitife katkı sağlamak, belki kolektife katkı sağlamak. E, bu noktalarda kendi gücünüzü görmediğiniz, kendi gücünüzü görmekten kaçtığınız e, bir sürecin içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Siz tam da diyor ki kendinden kaçıyorsun. Kendi gücünden, kendi değerinden, kendi güzelliğinden ya da yakışıklılığından ya da kendi değerinden kaçtığın bir süreçtesin. Bugün bunun farkına var ve kendi ruhunla yüzleş. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu. Yakın geçmişte e, mutlu olmakla ilgili tutkularınız ya da bağlılıklarınızla ilgili bazı e, ikilemlere girmiş olabilirsiniz siz de. Bazen e, bir olay gelir karşınıza ve karar vermeniz gerekir. Ya mutlu olacaksınızdır ama o mutluluk için bazı şeyleri geride bırakmanız gerekir. E, değerlendirdiğinizde mutluluk mu, bağlılık, bağımlılıklarınız mı? Oradaki seçim ya da oradaki, oradaki o ikilem sizi e, kararsızlığa düşürmüş. Ve bu noktada daha çok şunu hissettirdi. Sanki korkularınız, yüzleşemediğiniz şeyler, kendinizi böyle değerli ve güçlü görememe durumunuz sizin kararsız kalıp e, mutluluğu erteme, ertelemenize sebep olmuş diyebilirim. Yani burada mutluluk ve şeytan kartının arasındaki o e, enerji akışı ya da birbiriyle o savaş durumu sizin bu noktada e, şeytanın enerjisinin sizin üzerinizde şeytanın enerjisini ya da o bilinçaltınızdaki karanlık durumu diyelim, şeytan demeyelim de e, daha baskın gelmesine sebep olmuş ve bazı şeylerden kaçmışsınız, mutluluktan kaçmışsınız. Yakın gelecekte neler olabilir? Tılsım ası, dönüşüm ve özlemek kartı geldi. Tılsım ası şöyle, sistemin size verdiği bir fırsattan bahseder. Mutluluğa uzanan uzun vadeli güzel başlangıçlardan bahseder. Yeni başlangıçlar ve e, güvende hissedilen başlangıçlardır bunlar. E, burada dönüşüm ve özlemek kartıyla beraber yakın gelecekte o özlediğiniz, gerçekten olmasını istediğiniz, işte ister beraberlik olsun, ister e, iş hayatındaki o maddi güç olsun, bununla ilgili ciddi bir değişim ve dönüşümden geçeceğiniz, bazı şeylerin farkına vararak o özlediğiniz, istediğiniz hayata e, adım atabilmek adına gelen fırsatı net görebileceğiniz bir süreç oluşacak.
Burası güzel geldi. Aklınızdaki kişiyle ilgili şu anda bilmeniz gereken şey ne? <laughs> Şimdi birinci durum olarak aktaracağım. Birinci durum olarak aklınızdaki kişi evliyse eğer, e, bu evliliğin içerisinde mutsuz olduğu, ciddi acı çektiği bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz. E, ve bu evliliğin bitişiyle ilgili e, bir süreç aktif. E, burada bitmesi adına bazı e, şeyler e, yapılıyor olabilir. E, çünkü artık burada sadakatin ortadan kalktığı bir süreç olarak görünüyor. Bunun dışında evli değilse ikinci durum olarak aktarıyorum. Aklınızdaki kişi evli değilse, aklınızdaki kişinin burada evlilikle ilgili e, ciddi korkuları olabilir. E, daha önce evlilik yaşamış ve bitmiş olabilir ya da evlilikten dönmüş olabilir. Ve sizinle arasındaki durumla ilgili aslında e, sadakati istediği, sadık, güzel bir ilişki içerisinde olmak istediğini, ancak evliliğe karşı ciddi önyargılarının olduğunu bilmeniz gerekiyor. Burada şey gibi, ya ben onu çok seviyorum ama işte evlenmek de istemiyorum denilen durumlar olur ya, bu tarz bir durumun içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Sistem size bugün için hangi mesajları verir, buna bakalım. bir, iki ve üç olarak kart seçin lütfen. Hemen bakalım bugün sistem size bugün neyi öğütler, neyi söyler. Biri seçen arkadaşlarım. Şimdi burada kutsal kalp kartı geldi. E, geldi. Tutku, aşk ve iç ışıktan bahseder. Bugün enerjisinde e, aşk hissettiğiniz bir günde yaşayabilir, yaşayabilirsiniz ya da tutkularınızın arttığı bir süreç de olabilir. Bu sizde biraz özlem ya da üzüntü de yaratabilir. Biraz çünkü şu resimden biraz acı çekme gibi bir hissiyat da oluştu. E, bugün iç dünyanıza döndüğünüz, belki ilişkinizi sorguladığınız bir süreç olacak. Biraz belki üzülebilirsiniz ama güzel şeyler ortaya çıkacak diyebiliriz. İkiyi seçen arkadaşlarım. Şimdi bu kartta da e, seni düşünmek kartı olarak geçer bu kart. Düşündüğün kişi de seni düşünüyorlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili aslında düşündüğünüz, hayalini kurduğunuz her şeyin karşı taraf için de aynı şekilde geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Güneş şifadır. Her ortama, yanında ya da etrafındaki kartlar ya da anlam ne olursa olsun orayı şifalandırır. Çok güzel geldi. Özellikle ikide acaba o da beni seviyor mu, beni düşünüyor mu de, diyen arkadaşlarım için çok net bir cevap oldu diyebiliriz. Üçü seçen arkadaşlarım, kayıp kartı geldi. Ee, Kederden, üzüntüden ve bitişlerden bahseder bize. Bu noktada üçü seçen arkadaşlarım birazcık böyle hüzünlü bir gün yaşayacak olabilir. Kaybettiğini, artık bir şeylerin toparlanamayacağını düşünecek olabilirsiniz. Ee, ama her zaman şunu unutmayın. Bir şey bitiyorsa yeni güzel bir şeyin başlaması adına bitiyordur. Her bitiş yeni bir başlangıç için e, önemlidir. E, yeni başlangıçlar için gerçekleşir. Bu noktada bittiğiniz şeyler aslında belki de e, ilişkinin içerisindeki negatif durumların bitmesi de olabilir. Bazen insanlar ara vermeyi ya da ilişkinin, işte ilişki bitiyor, bir süre görüşülmüyor. O süre çok ciddi acı çekiyorlar, e, çekiliyor normal olarak ama e, şunu düşünmek gerekiyor. Sistem e, o an enerjisinde beraber olmanız gerekiyor olsaydı beraber olurdunuz. Sistem sizi uzak tutuyorsa burada e, sizi korumak adına yapılan bir şey olduğunu bilmenizde fayda var. Yani belki ilişkiniz bitmeyip, e, ilişkiyi bitirmeyip aynı şekilde devam etmeye çalışsanız çok çok daha artık toparlanamayacak hale bile gelebilir belki ilişki. O yüzden belki de o e, ara verme durumu, birbir kıymetinizi anladınız, birbir değerinizi anladınız. Ya da belki de bazen insanlar sevdiğini düşünebiliyor ama bağlılık ve bağımlılıklarından dolayı, ilişki stillerinden dolayı kişilere karşı farklı bir duygusal bağ oluşturuyorlar. Ve bu durum onlarda aşk, sevgiymiş gibi hissettirse de bir süre ara girdiğinde ya deyip yani dönüp kişi kendine diyor, diyebiliyor ki, konuşamadım. Ya hani ben böyle düşündüm ama yok böyle de değilmiş sanki. Hani ben böyle hissettim ama e, ya onsuz da yaşayabiliyormuşum diyebiliyor ya da farklı biri girebiliyor hayata, hayatınıza. O yüzden e, yaşadığınız şeyleri teslimiyetle kabul etmenizde fayda var. Ne oluyorsa sistem Yaradan sizin daha güzel günler görmeniz adına gerçekleştiriyor. Bunu unutmayın. Evet, bugünkü açılım bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gelen bilgilerden hoşunuza gitmeyenleri sisteme, kaynağa sevgiyle iade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.